Slot Lady Venüs kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dede ile sizlerleyim. 22.000 lira kasam vardı. 6.000 lira satın aldık. Dedeciğim de üzerine birazcık koyarsa güzel bir kazançla bitiririz. 2x ile başladı. Başladı da devamını getiremedi. 8x 540 lira 10x oldu. Of süper, buraya da at dede. Atman lazım ama şu an. Üzme beni ya. Orada 10x var ve biz kullanamıyoruz. Güzel. 7x de buradan verdi. 17x 3315 lira. Devam. 19x oldu. 2166 lira. Satın aldığımızı aldık. Buraya da atarsın. Aynen. 22x 2838 lira. 9525 lira. 25.000 oldu kasam. Şöyle 7000 ile devam edeyim. Ben beti arttırıyorum dedeciğim. Sen de kazancı çarpanı arttırırsan çok sevinirim. Beni biliyorsunuz, ben pazarlık yapmadan oynayamıyorum. <laughs> Of, buraya atabilirsin ya. Ne olur at. Dede ya. Bak nereye atıyor. Aa, ama bomboş gidiyorsun dede. Hiç çarpan yok. 5x verdi. Hep boşa atıyor. <laughs> Tutturamadık.
1617 lira. Gözyaşım pıt şu an ama 8000'le devam edeceğim. Bu hiç yaşanmamış gibi. X binle 2x ile başladık. 8x attı. Güzel. 10x oldu. 12x. Şimdi artık büyük kazançlara geçmenin zamanı geldi. Of. Boşa attığına bakar mısın ya? Yine bir zamansal sıkıntı yaşıyoruz. <laughs> Nasıl bitirdiğimize bak. <laughs> 1140 lira. Ben de seninle inatlaşayım o zaman dede, olur mu? 9000'le devam edelim. Kasamız bitene kadar yolu var. İlk çarpanını attı. 5x oldu, güzel. 1000 lirayla başladık. Aynen böyle dede. Hiç boş geçmeden. 3x de buradan attı. Bari aldığımızı ver dede ya. Süper. Buraya at lütfen ya. Harikasın. 5x attı. 18x oldu. 3483 lira. Harika gidiyorsun. 23x oldu. 4450 lira.
10.953 lira oldu. O zaman neden arttırmayalım? Şöyle 10.000'le devam edelim. Dede bugün biraz pinti sanırım. 10x. O verdi, süper. 12x oldu. 1800 ile başladık. Pinti deyince zoruna gitti sanırım. <laughs> Güzel, buraya da atsana ya. Yüzükleri de aldın. Atman lazım, attı. Oh! Arttırıyor, süpersin. 14x 6930 lira. Daha 8 spin var, bir şeyler daha verirsin ya. 9x daha attı. 23x oldu, artık bir şey patlatman lazım yani dede. Süper. Harikasın. 12x daha attı. 15x burada. 620 liraya. 38x 23.560 lira. Dedeciğim süpersin. Pinti dediğim için özür diliyorum. Devam. Süper kupaları da aldı. 6x daha indirdi. 315 liraya kaç x oldu abi? 49x 15.435 lirada buradan 48.000 oldu kazancım. Abi 61x 30.500 lira, 79.000 oldu kazancım. <laughs> Bir de uzat şuradan. 5040 lira da buradan 84.360 lira. Ne pintisi ya dedeciğim. Süpersin. 89.721 lira oldu kasam. Ne yapalım? Bir de buradan 100 spin atalım ya. Pinti falan dedim ama cidden bu kadarını beklemiyordum.
Uf, süper oldu. Kasa katlayayım falan diyordum. Güzel katladım. Dededen bu arada bayağıdır böyle bir kazanç almışlığım yoktu. Oyunu açık zamanda yakaladım sanırım. Çok güzel oldu. Bayağıdır böyle yüksek alamıyordum falan diyorum da. Hani Gates of Olympus bayağı popüler bir oyun ya. Böyle insanı çekiyor resmen. Yani çok kazanç alamasam da oynamayı da bırakmadım. Şansımı deniyordum diyelim. Bu arada bir de buradan bonusa girersek, bir kazanç da öyle alsak. Bu arada arkadaşlar canlı yayınlara başladım. Kanala abone olup bildirimlerinizi açarsanız birlikte piknik havasında canlı yayınlarla birlikte oluruz. 86.000 oldu kasam. Dediğim gibi bir bonus bekliyorum. Bet uğurluysa ya da denk gelmiş de olabiliriz. Hemen bir beklentiye giriyoruz ya. Güzel, 10x'i de yakaladık. 16x oldu. 2320 lira ara kazanç verdi. Süper. Tekrar 87.000'e çıktı kasam. Free spin bekliyorum ama girmeyecek gibi de görünüyor. Dede bu kadar bekletmiyor çünkü. Genelleme yapmayayım da.
Çarpanların neredeyse hepsini yakaladık. <laughs> Derken 6x'i kaçırdık. Anında nazar etme özelliğim var bu arada. Buraya da atabilirsin ya. Canın sağ olsun. 2 spin kaldı. Girmedi. Olsun arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.